Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikli olarak bugün e, sizlere amigurumi ile alakalı birkaç teknik göstermek istiyorum. Amigurumi'de e, pamuklu iplikle e, örgülerimi yapıyorum genelde. Sizler de pamuklu iplik kullanabilirsiniz veya bütçenize uygun bir iplikle yapabilirsiniz. Amigurumi tekniklerinde ilk birinci teknik sihirli halka oluyor. İşaret parmağımızla ipimizi sardıktan sonra orta parmağımızda bir dolama işlemi yapıyoruz. Bunu çift yapanlar var ama ben tekte daha rahat yapıyorum. Tığımızı sihirli halkanın zincirinin içerisinden geçiriyoruz. Ee, bir ilmek, yani ipe tığın ucunu sardıktan sonra zincirin içinden geçirip sık iğne olarak ipin başına sarmadan bir zincir atıyoruz. Devamında da e, sık iğnemize devam ediyoruz. Genel olarak altı sekiz olarak e, yapacağınız oyuncağın e, başlangıcındaki sık iğne e, ne kadarsa o şekilde devam ediliyor. E, ben şimdilik göstermek amaçlı altı tane sık iğne yapacağım sizlere. Bir sık iğne yaptım. Çektiğim zincir haricinde. İkinci sık iğnemi yapıyorum. iki, üç. İpliğim pamuklu olduğu için e, ayrılabiliyor telleri. Onun için düzelterek devam ediyorum. üç, dört, beş, altı. Şimdi altı sık iğneyi yaptıktan sonra aradaki iple çekerek bu yuvarlağı tamamlıyoruz. Birleştirme noktasına kadar, yani başlangıca kadar getirdik. İçerisindeki ipliği tamamen sıktık, yuvarlağımızı oluşturuyoruz. Burada en başta çektiğimiz zincirin olduğu yerdeki ilk sık iğneye batıyoruz. Çünkü e, tığımızda kalan ilmek bir ilmek olarak geçerli olacak. Oyuncağımızdaki ayak, e, kafa veya vücutta kullanılacak sihirli halkamızın üzerine yapılan sık iğneyi oluşturmuş olduk yuvarlağımızı. Burada e, ilmek kaydırma e, yaparak birleştirme yaptık. İlmek kaydırma şu şekilde oluyor. E, tığımızda olan ilmeği, yani öncelikle tığımızı başlangıç noktasındaki zincirden geçirdik. İpimizi aldık. Tekrar başına sararak örmüyoruz. Tığdaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz.
Tekrar gösteriyorum. Tığımda bir e, ilmeğim var. E, tığımı başlangıçtaki zincirden geçirdim. Tığıma ip aldım. İpi çektikten sonra başına ip sarmıyorum. Sarmıyorum. Ve çektiğim ilmeği zincirin, yani tığımdaki e, zincirin içerisinden geçirdim. Burada isterseniz ilmek işaretleyici kullanabilirsiniz. İsterseniz de direkt e, bir parça farklı bir ip, başlangıç noktasını kaybetmemek için başlangıç noktasında bir ip atıyoruz. Yani şu zinciri, e, ilmeği geçirdiğimiz e, zinciri e, saymıyoruz. Çünkü burada bir zincirimiz var. Yani totalde iki, dört, altı tane ilmeğimiz var. Tekrar bunun üzerine e, amigurumi'deki tekniklerde artırmalar var. E, şöyle başaklardan birinin içerisinden bir kere geçirdiğimizde X olarak geçen amigurumi tekniğinde tek sık iğne yapmış oluyoruz. Devamında iki tane geçirirsek, yani bir sık iğne yapıp yanına bir sık iğne daha yaparsak artırma yapmış oluyoruz. Bu da V olarak geçiyor amigurumi tekniklerinde V. bir, iki. İki kere geçirdiğimizde artırmış oluyoruz. V oluyor. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. X oluyor. İki tane sık iğne başakların içerisine doldurursak V oluyor. Veya daraltmayı yapmak istersek bir sık iğne yapıp devamında daraltacaksak başakların birinci başağından geçirip diğerini de ikinci başaktan geçirip ikisini birlikte daralttığımızda da buna da azaltma deniliyor. Eksiltme, azaltma. Bunu da A diye genelde terim olarak kullanıyorlar. Azaltma, eksiltme A terimi olarak geçiyor. Amigurumi'deki tekniklerden bir kısmı bu şekilde. Tekrar başlangıç noktasına geldiğimizde başakların içerisinden tığımızı geçiriyoruz, ipimizi alıyoruz başına sarmadan. Tığımızda bulunan ilmeğin içerisinden geçiriyoruz, ilmek kaydırma olarak devam ediyoruz. Genel başlangıç terimi bu şekilde devam ediyor. Artırmalar, eksilmeler ve sık iğne olarak devam eden bir e, tekniği var.